Bir fabrikadan daha fazlası. Kardemir, 88 yıllık bir mirasın adı. Bu miras, elleriyle demiri yoğuranların, alın teriyle çeliği şekillendirenlerin eseri. Bugün onların hikayelerini dinleme zamanı.
Kardemir'in ayakta durmasını istiyorum her zaman. Nice yüzyıllara. Burada kazandık, burada ekmeğimiz buradandı. Hala daha buranın ekmeğini yemekteyiz. Kardemir'in emeği çok insanlığa, ülkeye, dünyaya bile etkisi var şu anda. Çocuklarımızı Kardemir sayesinde okuttuk. Onları hayata hazırladık.
Ben emekli olalı aşağı yukarı 40 sene geçti. Şimdi çok zaman gece rüyamda geliyorum, fabrikada çalışıyorum. Orada burada bakıyorum, rüyamda fabrikadayım yani. Unutulmuyor buranın, burada geçirdiğimiz iyi veya kötü günler. Şimdi geldik baktık demir çelik hiç şimdi bu eski demir çelik gibi değil, hiçbir yer değişmiş. Her taraf çok güzel, eskiden böyle değildi. Değişmiş her yer, yeniden yenilenmiş güzelce. Çok şahane bir fabrika olmuş.
Ben bu kapıdan içeri ilk girdiğimde 17 yaşındaydım. O zaman çelik dökmek, ateşin karşısında durmak bir sanat gibiydi. Biz Kardemir'i sadece çalıştığımız bir yer olarak görmedik. Burayı evimiz bildik.
Benim için Kardemir çok önemli bir yeri var. Çünkü babam 1942 yılında Karabük Demir Çelik'e intisap etmiş. Karabük Demir Çelik'in temellerini atan ve orada büyük işler yapan bir grup, çırak okulu mezunları dediğimiz grup vardı. Onlar sonradan ustabaşı oldular. Fabrikayı yönetenler de ve babam bunlardan bir tanesi de babam. 1942'den 1973'e kadar orada çalıştı. Ondan sonra da bayrağı ben teslim aldım. Öyle devam ettim.
Vallahi bu Kardemir burası için bir nimet. Kardemir'de çalışan arkadaşlar bunun kıymetini bilsin. Yönetimde çalışan bunun kıymetini bilsin. Samimi bir ortam var. Yani iş yerinde bir sıkıntı olduğu zaman herkes koşar. Bir kişiden bir yardım istediğimiz zaman karşılığını görürdük. Herkes samimi davranır.
Kardemir benim için bir okul, bir aile ortamı olduğu gibi ülkemiz için büyük bir değerdir. Ben yeniden işe girsem yine aynı işimi yapmayı düşünüyorum. Babam Kardemir'den emekli, ben Kardemir'den emekliyim ve halen benim oğlum Kardemir'de çalışmaktadır. Daha niceleri buralarda çalışacaktır.
Karabük Demirçelik İşletmeleri bugün Türkiye'de kendini kabul ettirmiştir. Her tarafa. Allah razı olsun Demirçelik'ten babam, ben, kardeşlerim, sülalem, akrabalarım, memleketlerim, eş dostlar bu sayede Demirçelik'ten istifade ettiler. Bu Demirçelik 100 sene daha, 5 sene daha yaşasın. Bugün Türkiye'de demirçelik demek ne demek biliyor musun? Demirçelik demek fabrikaları yapmak demektir. Demirçelik sayesinde ayakta duruyoruz. Demirçelik sayesinde nefes çekiyoruz.
Sizlerin açtığı yolda yürümek bize onur veriyor. Bugün Kardemir'in gücü sizlerin alın terinden geliyor. 88 yıl önce Kardemir'de yanan ateş hala sönmedi. Çünkü bu miras nesilden nesile aktarılan bir emanet. Mirasınız emin ellerde.